Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, babu zekati zuru ve simer. Zekat neyin zekatı? Ez-zuru ziraat ve simer meyveler, sebzeler. Ma sakathu es-semâ'u, bir bahçe var, o bahçeyi yağmurla sulanmış. Ev sukiye seyhan veyahut da nehir ile, yani gökyüzünden masrafsız bir şekilde veyahut da yeryüzündeki o baraj, o efendim nehir, o sulardan yine masrafsız bir şekilde o bahçe sulanmıştır. O zaman o ekinde biçildiği zaman fefihi el-uşru, onda bir var. Onda bir zekat verilir. Kalle, o çıkan ürün az olsun, av kesure çok olsun. Bile şartı nisab, yani o 645 kilo nisaba ulaşması gerekmiyor. Yani ondan fazla olsun, ondan aşağı olsun. Ve bakain, bir de ürünün kalabileceği, mesela efendim buğday gibi, pirinç gibi uzun bir müddet kalabileceği olsun veya kısa bir müddet, işte efendim domates gibi, biber gibi fark etmez. Hulasa ve havalani havlin, bir senenin de üzerine dönmesi şart değil. Bunların hepsinde ne vardır? Hepsinde zekat vardır. Zekat verilmesi için az veya çok olması önemli değil. Yani azda da verilir. Şart da önemli değil. Yani 645 kilodan fazla olacak diye bir şart yok. Az da olsa da verilir. Ve bakain, baki kalabilecek bir ürün olsa da, çürüyecek bir meyve, sebze de olsa yine verilmesi gerekir. Ve havalani havlun, bir sene de geçmesi öyle bir şart söz konusu değil. Bu ziraat ve meyveler için. Ve mâ sukiye bi garbin, ama bu arazi eğer sulanmış ise ne ile bi garbin ev daliyetin, yani efendim bir kova veyahut da bir bostan dolabı gibi, yani hulasa masraf yapılmış. Ev bimâin işterâhu, veyahut da suyu satın alıyor.
Veya suyu satın alıyor. Mesela şimdi evdeki kullanılan su gibi ona para ödüyor. Ayrıca bahçesini sulamak için ona da para ödüyor. O suyu parayla alıyor. Eğer böyle bir tarlaysa o zaman fefihi nisful uşri, onda yarım var. Yani %5. Birincisi %10. Eğer masrafsızsa vereceği zekat %10'dur. Ama eğer masraflıysa su için para ödüyor veyahut da o tesisatı yapmak için bir sürü para harcamışsa o zaman %5. Ama bunları verirken de bile raf'i mu'aniz zar'i, yani o masrafları falan çıkarmadan. Yani 1000 kilo ürün çıkmışsa o 1000 kilonun hepsini verir. O zekatının diyelim ki 5'ini verecek, %5'ini verir. Masrafları çıkarayım ondan sonra hesaplayayım diye yok. Çıkan ürünün net hepsinin o masraflar çıkılmadan onun %5'i verilir. Bu fil aseli, balda da zekat var. Onun zekatı da el-uşru, onda birdir. Balın zekatı da onda birdir. Tabi ne zaman? İze uhize min ardil uşri. Eğer o bal o bahçeden çıkarılmış. Hangi bahçe? O bahçe ki o bahçeden çıkan ürünlere biz onda bir veriyoruz. Yani zahmetsiz bir sulamayla, yağmur suyuyla olmuştur. Veyahut da nehir suyuyla olmuştur. Bu zahmetsiz olduğu için onda bir zekat veriliyordu. Bu ballar da böyle bir bahçeden o toplayıp, o balı toplayıp orada bal yetişmişse o balın onda biri, yani %10'u zekat verilir. Babu mesarifiz zekat. Peki verilen zekatlar kimlere, nerelere dağıtılır? Ve tutfa'u zekatu, zekatlar verilir. İlel asnafis semaniye, 8 kısım, 8 çeşit, 8 gruba verilir. Ellezine, o 8 kişi ki zekerahumullahu teala fi kavlihi, Allah Teala o 8 sınıfı ayet-i kerimede belirtmiştir. İnneme sadakatu, muhakkak ki sadakalar, zekatlar Burada sadakat zekat anlamında. Lil fukara fakirler için, vel mesakin miskinler için, vel amiline aleyhe zekat memurları için, o zekat memurları ki maaşları buradan karşılanıyor. Vel muellefeti kulubuhum kalpleri İslam'a ısınmak için. Ve fir rikab köledir, anlaşma yapmış efendisiyle, 100 milyar getir serbest bırakacağım seni. O da var gücüyle çalışıyor ki 100 milyarı elde etsin. O anlaşmalı köleye zekat düşer. Normal köle ise zekat düşmez. Anlaşmalı köle olsa efendisiyle anlaşmış belli bir miktar karşılığında serbest bırakılacak diye ona zekat düşer. Vel garimin borçlu insana zekat düşer. Bir de o fî sebilillah Allah yolunda cihada giden kişiye zekat düşer. Ve sebil yolda kalmış. Yani belki maddi durumu az çok iyidir. Ama kaldığı yerde parasına ulaşamıyor. O arada ona memleketine dönebilmesi için belli bir para ihtiyaç var. O zengin de olsa ona zekat düşer. Bu ayette 8 tane saydı ama bunlardan bir tanesini çıkarıyor. İllel muellefete kulubuhum ancak kalpleri ısınmış bunlar hariç deniliyor. Çünkü Peygamber Efendimiz zamanında dağıttı. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anhu bunu kaldırıyor mübarek. Yani diyor İslam artık yerleşti. İslam artık efendim kökleşti. Bundan sonra hatta bu ayetin meali hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. O ayeti okuyarak artık müellefetül kulub kalmadığını ifade etmiş ve onlara zekat vermemişti. Yani içtihat uygulamış. Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber zamanında olan uygulama bu ayet ile bunu örnek göstererek bu müellefeti kulubu kaldırmıştır. Ve yecuzu caizdir sarfuha bu zekatı sarf etmek, vermek ile kullihim hepsine de verebilirsin. Ev ile ba'dihim bir kısmına da verebilirsin. Yani istesen bu grupları hepsini toplar, onlara hepsine verirsin. İstesen ise sadece bir gruba, mesela zekat memuruna veyahut da fakire veyahut da miskine veyahut da borçluya bunlardan bir kısma verebilirsin. Ve la yecuzu caiz değildir def'uha zekatı vermek ile ganiyyin zengin kimseye Ve kafirin, kafir birisine zekat vermek caiz değildir. Zekat verecek 8 kısmı söyledi. Ondan sonra zekat verilmeyecek de dedi ki kafir, yani fakir de olsa ona verilmez. Yani sadaka babından verilir. Zekat verilmez. Zengin olsa ona da verilmez. Bir de bu usulul muzekki, zekat veren usuluna, üst tarafına, yani baba, dede ve furu'ihi, alt oğluna, torununa o da zekat veremez. Ve usulul muzekki, zekat veren usulüne veremez. Ve furu'ihi, bir de furu'una veremez. Bir de o Benu Haşim, Benu Haşim kabilesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o kabilesi ki onlar Benu Haris'tir. Bir de Abbas, Abdülmuttalib'in iki çocuğu. Abdülmuttalip ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dedesi. Bir de Hazreti Ali, onların çocukları. Bir de Cafer. Bir de Ukayl'in çocukları. Onlar ki Ebu Talib'in, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası. Bunlara da zekat verilmez. Yani bunlar fakirlerse dahi onlara Beytülmal'dan, hani sosyal yardımdan onlara özel o fakirlere verilir. Zekat babından, zekat kısmından verilmez. Bir de o mevalihim, bunların azatlı kölesine de verilmez. Demek ki Benu Haşim'a o kabile, o aşiret, bir de onların azatlı kölesi. Onlara da zekat verilmez. وَمَنْ بَيْنَهُمَا زَوْجِيَّةٌ, arada eşlik varsa, yani karı koca gibi, bunlar da karı koca birbirine zekat veremezler. Bir de vatıfli ganiyyin, zengin bir adam var ama çocuğu daha çocuktur. Fakirdir, yani onun şey yok. Ama babası zengindir. O çocuğa da verilmez. Ama çocuk değilse, yetişkinse, diyelim ki çocuk 20 yaşında, 25 yaşında. Babası zengin olsa dahi belki babası ona bakmıyor ve ona vermiyor. Yani bakmakla da yükümlü değil. Yani zengin adam Ergenlik çağına tabii bakması hani icap eder ama hani şer'en de ergenlik çağına ermiş ve bu adam belki asgari ücrette çalışıyor. Maalesef var öyle. Yani babası çok durumu çok çok iyi olan ama kendisi asgari ücrette çalışan, artık babası onu terbiye mi ediyor, ayakları üzerinde durmayı öğrensin mi diyor. O da kim bilir belki babam bir an önce ölsün de onun mirası bana kalsın. Artık hangi düşüncedeyse. Normalde yani tabii şeriat başka bir şeydir. Takva başka bir şeydir. Fetva başka bir şeydir. Yani bunları birbirinden ayırmak lazım. Şimdi şeriat herkese hakkını verir. Babadan bir miras kalmışsa trilyoner adama da der ki sen hakkın budur. Asgari ücretle çalışan fakire de sen hakkın der budur. Bu şeriattır. Ama sen üst kademesini o zengin adam dese ki ben aldım kabul ettim ama kardeşim durumu iyi değil ben ona hibe ettim. Bu o takvadır. O üst kademeye çıkıyor. Yani buna dikkat etmek lazım. Yani her şeyi şeriata vurmamak lazım. Yani bu karı koca arasında da böyledir. Karı koca arasında ilişkiler, işte ben bunu yapmam gerekir, sen bunu yapman gerekir. Bu şekilde şeriata vurduğumuz zaman yani daha çok böyle <laughs> durumlarda ihtilaf anında şeriat gelir ve kesin bir çözümü koyar. Ama rıza baktığın zaman, rıza gösterdikten sonra şeriat orada durur. Yani bu meseleler için söylüyorum tabii. Ve binâ'il mescidi, cami yapımına da zekat düşmez. Yani burada bir cami yapılıyor, zekatımı oraya vereyim değil. Vel cusur, köprüler. Köprü yapımına da, ve sakayat, çeşmeler. Yani çeşme yapacak, efendim köprü yapacak, cami yapacak, okul yapacak. <coughs> Yani daha doğrusu yani binalara gitmez. Bizzat fakire dokunmak lazım. Yani ve özellikle o fakir öncelikle komşu, o komşular arasında akraba varsa çift olur. Hem akraba gözetme var hem komşu gözetme var. Ondan sonra komşu, hangi komşu kapısı sana en yakın olan. Ondan sonra <coughs> mahalle, çevre böyle gitgide şey yapar. Gelişir, genişler. Bu zekatı bu şekilde düşünmek lazım. Demek ki eşler birbirine zekat veremez.
Zengin olan bir adamın ufak çocuğuna zekat verilmez. Fakir, fakir olması bakımından. Çünkü babası ona bakmakla yükümlüdür. Veyahut da zengin bir adamın hanımına verilmez. Çünkü yine adam karısına bakmakla mükelleftir. Velev ki karısının beş kuruşu olmasa dahi. O binâ'ul mescidi, cami yapımına zekat düşmez. Vel cusur, köprü yapımına zekat düşmez. Ve sikayet, sulama, çeşmeye zekat düşmez. Çeşme yapımına. Ve kefenil meyyiti, ölmüş efendim birisinin kefeni için. Yani adam ölmüş orada, kefen alınacak. O kefen parası o zekattan alınmaz. O hayır babından, sadaka babından, başka bir konudan işte. Onun için geçenlerde de söylemiştik. Bu zekat konusunu bunlar önemlidir. Bunları dikkat etmek lazım. Yani farz bir ibadettir. Bu farz ibadet nereye gittiği, onu güzel tespit etmek lazım. Ve kadâ-i deynihi, veyahut da ölünün borcu var. O borcu ödenecek. Borcu ödenecek. İşte bir adam çıkıyor diyor ya benim zekatım var. Bu benim zekatımla o adamın borcunu ödeyin. O da olmaz. Evet, toparlayacak olursak zekat verilecek yerler ayet-i kerimede 8 kısımdı demiştik. Fakirler, miskinler, zekat memurları, kalpleri İslam'a ısınmak için, boynunu kölelikten kurtulmak için, borçlu insan, Allah yolundaki cihad eden, bir de yolda kalmış, parasına ulaşamayan, yolcu olan. Ama bu ayetten istisna edilmişliği ne? O kalpleri telif eden. Dedik ki o kalpleri telif eden artık Peygamber Efendimiz zamanında olmuştu. Ama artık şimdi zaman hak her şey şey oldu, sabit oldu. Buna artık para ödenmiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle bir uygulama yaptı. Muellefetul kuluba para ödemedi, zekat vermedi. Onun zekat verilmeyenler de dedi ki zengine verilmez, kafire verilmez. Zekat veren adam üst soy, alt soy onlara veremez. Beni Haşim'e veremez, onların azatlı kölesine veremez. Ve eşler birbirine zekat veremez. Zengin olan bir adamın ufak çocuğuna zekat verilmez. Cami yapımına, köprü yapımına, çeşme yapımına zekat verilmez. Ölünün kefeni ve ölünün borcunu kapatmaya zekat verilmez. Cezakumullahu hayran kesira.